Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle daha önce hiç görmediğinizi düşündüğüm bir kitap hakkında konuşmak istiyorum. Bu kitabı ben de daha önce görmemiştim ve bir takipçim sayesinde görmüş oldum. Görünce de çok şaşırdım ve çok fazla heyecanlandım. Hemen okuyup size bunun videosunu da çekmek istedim. Kitabı gösteriyorum. Tolstoy'un Peygamber Efendimizin hadislerinden oluşturduğu Risalesi. Bu kitap içerisinde sadece hadisleri görmüyoruz. Başlangıç olarak böyle Tolstoy'un hayatından kısa bir kesit, kitapla ilgili kısa bir bilgilendirme bulunuyor. Kitap Rusya'dan önce Azeri'ye çevriliyor. Azeri bir profesör tarafından daha sonra Türkçe'ye çevriliyor. Ben okurken çok etkilendim bu kitaptan. Aranızdan birçoğunuzun da okurken çok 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 fazla etkileneceğini düşünüyorum. İçerisinden bazı kesitleri sizlere okumak istiyorum. Sırayla da içerisinde ne var göstereceğim. Hemen başlıyorum kitaba. Tolstoy bu kitabı diğer eserleriyle birlikte 1909 yılında, yani Çarlık döneminde bastırmış. Tolstoy yayınladığı sırada kitabın ismi Hz. Muhammed'in Kur'an'a girmemiş hadisleriymiş. Tabii ki bu yanlış bir ifade olduğu için Hz. Muhammed olarak değiştirilmiş. Valeria Porohova adında bir kadın Arap'la evliymiş. 11 yıl boyunca Suudi Arabistan'da yaşamış. Kur'an'ı Rusça'ya tercüme falan etmiş. Tolstoy ve İslam konusunda da medyaya çok ciddi açıklamalarda bulunmuş. Bunu hemen okuyorum. Bayan Porohova, Tolstoy'un ömrünün son zamanlarında İslam'ı kabul ettiğini ve bir Müslüman gibi toprağa verilmeyi vasiyet ettiğini Sovyet medyasında dile getirmiş. Sovyet hükümeti uzun yıllar bu gerçeği gizlemeye çalışmıştır. Bayan Porohova bu önemli belgeyi büyük cesaretle açıklayıp yayınlamasını sağlamıştır. Bayan Porohova'nın açıklamalarına göre Tolstoy İslam kurallarıyla defnedilmişti. Onun mezarının üstünde Hristiyan sembolü olan haçın olmaması da bunun açık delili olarak gösterilmiştir. Rus halkı, özellikle Rus aydınları ve bilgileri Tolstoy'u ilahi kuvvete sahip biri gibi seviyordu ve onun İslam'ı kabul etmesi Rus toplumu içinde İslam'a güçlü bir akım başlatabilirdi. Bu nedenle devlet tarafından da bu eser yasaklanmış ve Tolstoy'un Müslüman olduğuna dair tüm her şeyin söylenmesi yasaklanmış devlet tarafından. Tolstoy Peygamber Efendimiz'e çok fazla hayranmış. Tolstoy Müslümanlığı komünizmin en üst seviyede temsil ettiği ve fikir olarak en kuvvetli olduğu bir zamanda dile getirmişti. O zaman böyle bir işe girişmek için belki de işkence ve idam göze almak gerekiyordu. Tolstoy ise Bunu yapmış. Sanatının zirvesinde ve hiçbir şeye muhtaç olmadığı bir dönemde bu işe girişmiş. Peygamber Efendimiz hadislerini derleyip Rus halkına sunmuş. Temelde yanlış olduğu belli olan komünizmin veya komünizmin altyapısını oluşturan sosyalizmin onu hiç sarmamış. Tam zirvede olsa bile onun nimetlerinden faydalanmak yerine ayrılıp Müslüman gibi yaşamayı tercih etmiş. Hadisleri seçerken de fakirlik ve eşitlik gibi kavramlara, Rus halkına ve onları aldatanlara bir ders verir niteliğinde özellikle seçmiş. Tolstoy seçip kitaplaştırdığı bu hadislerle gerçek adalet ve eşitliğin, gerçek kardeşlik ve fedakarlığın yerinin İslam olduğu, hatta insana saygı ve sevginin ve daha ötesinin yerinin de İslam olduğunu vurgulamak istemiş. Sırada Tolstoy'un hayat hikayesinden bahsedilmiş. Çocuk yaşlarda annesi ve babasını kaybettiğini, ailesinin durumu iyi olduğu için maddi anlamda çok iyi bir mirasa kaldığını, evlendikten sonra çocuklarını falan kaybettiğini, en sonunda da kendini yollara vurduğunu, ülkeyi terk etmek için o sırada da vefat ettiğini böyle kısa bir şekilde 2-3 sayfada anlatıyor. Tolstoy'un hayat hikayesiyle birlikte kitaba giriş kısmı bitiyor ve hadisler kısmına geliyoruz. Burada gerçekten birçok hadis almış. Kitabı derlerlerken de hadislerin kaynaklarını yazmışlar. Aldığı hadisleri tek tek numaralandırmışlar. Şimdi kaç tane hadis aldığını söyleyeceğim size. 93 tane hadis almış. Bunların her birinin kaynağı yazılmış buraya. Arada kaynağı bulunmayan hadisler de var. Ama ben size diyeyim ki %90 bulunmuş. Yani çok az gözüme takılan kaynağı bulunamadı diye geçen kısım. İkinci olarak da kitabından alınan mektuplar bölümü var. Bu mektuplar bölümünde kocası Müslüman olan ve 3 çocuğunun da Müslüman olmak isteyen bir kadının Tolstoy'dan fikir almak için yazdığı mektuplar var. Çünkü dönem komünizm dönemi olduğu için kadın çocukların işkence görmesinden çok fazla korkuyor ve onların o bakımdan İslam'a geçmesini istemiyor, işkence görmemeleri için. Akıl almak için de Tolstoy'a yazıyor. Tolstoy da ona cevap veriyor. Cevapları çok etkileyici. Burada Tolstoy'un kalemini tekrar hissediyorsunuz. Tabii ki ben mektubu size burada okumayacağım. Çok fazla uzun olur. O bakımdan kitabı almak isteyenler, okumak isteyenler, fikir sahibi edinmek isteyenler için açıklama kısmına linkini bırakacağım. Benim elimdeki basımdan artık yok. Ben başka bir yayın evinin basımını buldum. Onun linkini açıklama kısmına bırakırım sizlere. Mektuplar bölümünden sonra da Tolstoy'un İtirafları diye bir bölüm geliyor. 3. bölüm olarak. Bu itiraflarda gerçekten o kadar çok etkilendim ki yaşadığı her bir duygu o kadar iyi anlatmış. Zaten kitaplarında da Tolstoy'un duygularını çok fazla hissediyorsunuz bence. Yani ben o şekilde hissediyorum. Özellikle İnsan Neyle Yaşar kitabında, bu kitabı 3 defa okumuş bir insan olarak söyleyebilirim ki Tüm duygularını fazla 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 hissediyorum. Ve bu itiraflar kısmını da okurken yaşadığı her bir duygu ve her bir boşluğu çok fazla hissediyorsunuz. En son kısma da belgeler olarak kitabın orijinal versiyonu konulmuş. Şöyle görebilirsiniz. Ve Tolstoy'a gelen mektupların kitaplaştırılmış, yani kitapçık haline getirilmiş bir versiyon da şu şekilde bulunmakta. Bu mektuplar Moskova'da bir müzede yayınlanmaktaymış aynı zamanda. Ben bu kitabı okuduktan sonra Tolstoy'un Müslüman olduğuna gerçekten inandım. Zaten Tolstoy'un Müslümanlığı bir tartışma konusu. Müslüman mı değil mi? Bir kısım Müslüman diyor, bir kısım Müslüman değil diyor. Ama ben bunu okuduktan sonra Müslüman olduğunu düşünüyorum ve buna inanmak istiyorum. İnşallah Müslümandır diyorum. Bence okuyun. Bu konuda bir fikir sahibi edinilmesi için bir yeterli olduğunu düşünüyorum bu kitabın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum.